Merhaba arkadaşlar, ben Engin Atalay. Bugünkü dersimizde S Q L komutlarından DELETE komutunun kullanımına değineceğiz. Hemen S Q L Server'ı açıyoruz arkadaşlar. Bağlanıyoruz. Ee, daha önceki e, derslerimizde, ilk dersimizde oluşturduğumuz e-ticaret veri tabanı üzerinden uygulamalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, tekrar tablomuzu bir görelim. Tablomuz e, üyeler tablosu ve e, ad ve soyad ve I D sütunları bulunan bir tablo. E, tablo içindeki değerleri görelim arkadaşlar. Bu şekilde değerler de bu şekildedir. E, şimdi DELETE komutunun uygulamasını inceleyelim. Bunun için arkadaşlar kapatalım bunları ve S Q L Server sorgu e, ekranını açalım. Veri tabanımızı seçelim. Şu an e-ticaret veri tabanı üzerine çalışmak istiyorsak use ile veri tabanı seçilir. E, ve şimdi e, DELETE komutunu yazmaya başlayalım. Arkadaşlar, DELETE komutunun yazım formatı delete from tablo, yani üyeler tablosu, where ve daha sonra şart. Şart da örneğin e, ben üyeler tablosundan I D değeri dört olan kaydı silmek istiyorum. Tekrar üyeler tablosundaki değerleri inceleyelim. Ahmet Kaynakçı isim kaydı I D değeri dört. Bunu silmek istiyorum. E, delete from tablo adı where şart. Bu kadardır arkadaşlar. Çalıştırdığımda gerçekleştirildi başarıyla. Tekrar tabloya dönüyorum. Yeniliyorum. Ve gördüğünüz gibi silindi arkadaşlar. Peki yalnızca I D, I D mi? Hayır. Mesela Mehmet isimli kayıtları silmek istiyorum ben. Mesela tabloda e, bir değer ekleyelim arkadaşlar. Bu da Mehmet Çiftçi olsun arkadaşlar. Bir de böyle kayıt olsun. Tablodaki ben Me-, Mehmet ismindeki tüm kayıtları silmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için where ad eşittir Mehmet. Bu şekilde iki tane satır silmiş olacak. Bunun için e, çalıştırıyorum. İki row başarılı işlem gerçekleştirildi diyor arkadaşlar. Dönüyorum tabloma. Yeniliyorum. Gördüğü gibi iki satır silindi arkadaşlar. DELETE kullanımı bu şekilde, bu kadar basittir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ee, iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.